Orta kule saldırı altında.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Kafalar kırılacak.
Azmini kaybetme. Alçaklar bunun hesabını verecek.
Bir rakibi katlettin. İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Cesur ve adil ol.
Katledildi. Bir rakibi katlettin. Üst kule saldırı altında.
Saldırıya öncülük edeceğim. Hazırda bekliyorum.
Seriye bağladı. Rakibin kulesi.
Sahip olduğum
Rakibin kule seriye bağladı. 2'de 2. 3'te 3. Durdurulamıyor. Aman vermiyorsun.
topraklarımız
Durdurulamıyorsun.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Tehlike.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımın ejderi katletti. Destan yazdı. Ezip geçiyorsun.
Cesur ve adil ol. Sıkı durun.
Destan yazdı.
Sahip olduğum güce.
Rakip katledildi. Destan yazdı.
Alçaklar bunun hesabını verecek.
2'de 2. Destan yazdı.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi. Zafer.